Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Lay's'in şöyle bir cipsini deneyeceğiz.
Dur bir dakika göstereceğim.
Biz sanırım hiç yemedik.
Yemin ederim yemedim.
Ben de yemedim.
Bak.
Sanırım yeni çıktı.
Süzme peynir ve taze soğan tadına. Peyniri hiç sevmem.
Ama belki de tadını sevebilir yani.
Tamam açıyorum. Patlatayım mı?
Patlatma. Batu duyar. Batu dediğimiz benim kardeşim.
Koku. Normal cips gibi.
Bence de gayet güzel kokuyor.
Dur şimdi. Böyle içinde hiçbir şey yok.
Gayet normal.
Dur.
<laughs>
3, 2, 1.
Yani güzel.
Lay's'in şeyi var yani bir yeşili var. Yeşil ve yoğurtlu aynısı.
Bence ona benziyor. Ama biraz değişiklikler var. Bu daha tuzlu gibi. Bu ben şey gibi Cheetos'un şey
Kameraya bak da konuş.
farklı bir cips gibi geldi benim tadım.
Kameraya şöyle götünü dönme. Kameraya bak da konuş. Bence
Bence gayet güzel. Arkadaşlar geçenki videomuzda zehirli jelibon oynamıştık.
alınır.
Boğazıma kaçıracaktım.
Yani aynı soğanla mesela. Hiç peynir tadı yok.
Bence de. Biz bunu bayağı çok yeriz. Ben beğendim çünkü bayağı.
Bence. Ulan. Ay
Öyle bir şey.
şey gözüküyor. Neyse boş ver ya.
Ay dünden kalmış o burada.
Aman ne kalmış bilene. Biz de PKX'de oynayanlara pet hediye ediyoruz. Yorumlara yani ne kaldığını bulana bu görselde var. Bilene işte yorum
Yorumlara adınızı ve kodunuzu yazın.
size
Biz çark çevireceğiz. Oradan kazanan bir pet kazanacak ama ne? Ya efsanevi ya nadir ya sıra dışı.
efsanevi olacak.
Efsanevi mi? Sen de ben de. İkimiz de. İki tane hediye var. Ama biz ayıcık veremiyoruz. Paralı yapamıyoruz çünkü biz. Bizi de PKXD hesabımızdan takip etmeyi unutmayın. Ben Almina PKXD 800 641.
Ben unuttum.
Berat Pro adı onun.
Kodu unuttum.
Ha, benim adım Armina PKXD. Kodum 800 641. Takip ederseniz belki bazen hediye kazanabilirsiniz. Bilemiyorum.
Ya Allah aşkına bir abone olun. Şöyle bir plaketler vardı. Onlardan kazanayım hayalim.
Daha şey bile yok. Gümüş bile yok bizde.
Zaten gümüş 100.000. Bronz hala varsa 100 abone.
Bronz şu an yok sanırım.
Yoksa zor. Bu kaçıncı?
Bir de abone oldum yazın, abone olanlara belki 3 tane pet hediye veririz.
Onların hepsi de efsanevi. Ayıcık da olabilir. Ne ayıcık ismi unuttum da ayıcık da olabilir.
Ha, uyku ayıcı falan. PKXD'yi çok sevenler ben bırakmam diyorsanız like'lara. Biz bunu yemeye devam ederiz. Şimdilik hoşça kalın.
Kalmayın daha devam ediyor.
Neden ya?
İşte.
Yememizi mi bekleyecekler bizim? Konuş.
Bunun kardeşi benim kuzenim olan Batu'yu getireceğim birazdan. Batu ünlü olacak.
Ama cips falan saklamamız lazım.
Bu kadar. Almina size konuşsun. Ben Batu'yu getiriyorum.
Tamam. Dur ben getir. Tamam.
Bak şimdi işte aslında videomuz bitti ama Batu'yu göstereceğim size. O yüzden şu sakladığım bir şey var ya, onu aldım şu an elimde.
Ben bunu
Gidiyorum.
arkadaşlar ben size göstereyim gene. Ben Batı gelince saklayacağım.
Oldu. Batu bulur anne. Bir tane daha. Gerçekten.
Şuraya koyuyorum.
Aynen Batu oradan gördüm alır. Yemeği kes. Dur.
Olmadı.
Nerede? Cips yok.
Burada.
Tamam yemeği bırak.
Tamam.
Getiriyor. Açık kalsın sen konuş ben şöyle konuş.
Tamam.
Arkadaşlar sizde yeti var mı? Yeti denen hayvan. O varsa iki tane hele. Ben bir tane yeti verebilirim size. 5. seviye. Onu binek yapabilir misiniz? Ben size yeti verebilirim başka.
Batu gelme işi iptal. Uyumaya çalışıyor. Az önce sesler geldi. Gelmiyor. Gelince biz yine açarız. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Ha tamam, ben bir şey... Evet arkadaşlar, şimdi benim kuzenim Aymen'in kardeşi Batu geldi.
Minik minik paşamız geldi. Daha bir yaşına Mart'ta girdi. Bir yaşında sayılır.
Evet.
Bay bay yap, öpücük at.
Hadi bay bay yap. Bay bay.
El salla Batu.
Bay bay. Hadi hepimiz bay bay.
Bay bay. Bay bay.